Evet, Allah ve Resulünün aşıkları gözü kara olur ve dünya malından başlar Rabbine feda etmeye, ona kurban etmeye. Fakat endişelenecek bir şey yok. Zira kalbinde hardal tanesi kadar imanı olan cennete gidecek ve bir bahçeye kavuşacaktır. Burada konu bahçenin sahibi. Ve Rabbinin vecihini isteyen ya sarhoş ya narkozlu ya da aşık olmalıdır ki feda edebilsin ve iman bunu fazlasıyla yapar. Gönüldeki iman mideye inen bir şişe içki kadar sarhoş etmiyorsa, muhtemelen o iman bir şişeden daha azdır. Allah müminlerden mallarını ve nefislerini kendilerine verilecek cennet karşılığında satın almıştır. Tevbe Suresi yüz on birinci Ayet. Allah müminlerin mallarına ve nefislerine müşteri olur ki böylece onlar cennet sahibi olurlar. Satan kazanır ve satmayan cennet sahibi olamaz. Cennet müminin Rabbine kavuştuğu yerdir, vuslat alemidir. Cennet müminin hasretle bekleyip özlediği, Rabbini göreceği yerdir. Ve cennet yer bir mekan değildir, insanın gönlüdür. Allah gönlümüze talip olur ve oradaki mal sevgisini ve nefsin hükümranlığını bizden ister. Öyle ki nefsin isteklerinden ve mal sevgisinden kurtulmuş olan o gönle tecelli edip orayı cennete çevirsin.